Evet, otuz üçüncü hafta ana içerik videomuzla karşınızdayız. üç kafa tek ses. Ee, biz yine yayından önce üç kafa tek bir ses çıkardık. Tek bir kadro çıkardık. Ee, bunu da yayının sonunda paylaşıyoruz. Hemen hızlıca maç yorumlarına geçeceğim. Ee, bu arada son olarak değinmem gerek. Ee, güncel gelişen durumları e, yorumlarda sabitliyoruz. Dikkat etmenizde fayda var. Abi hoş geldiniz Can, İbrahim.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Abi hemen başlayalım. İlk maçımız Galatasaray Göztepe. Can, ne düşünüyorsun?
Abi e, herhalde sekiz haftadır kazanamıyor Galatasaray'ımız. E, hepimiz çok üzgünüz bu konuda. E, herhalde yanlış saat bile biliyorsun günde iki defa doğruyu gösteriyor. O hafta bu hafta olsun artık. E, o yüzden Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. En önemli oyuncusu da bence fark yaratacak. Burada Ömer Bayram olacak. Çünkü şu anda zaten sol açık olarak oynuyor direkt. Gol asist katkısı yapabilir defanstan.
Eyvallah.
Onun dışında bir oyuncum yok.
Ayol.
Abi ben de artık Galatasaray'ın maçı kazanacağını düşünüyorum. sekiz haftadır kazanamıyor. Yani ben daha fazla oyuncu tercih edeceğim. İlk tercihim Ömer Bayram, ikinci tercihim Emre Akbaba, Adem Büyük ve son olarak da bütçe babında Okan Kocuk düşünülebilir.
Eyvallah. Ee, abi Galatasaray e, bahis oranlarında gol yemez adaylarında birinci sırada. E, gol atma ihtimallerinde de ikinci sırada. E, bahis oranları bizi tabii ki sadece bahis oranları değil aslında. Sağlık yorumlarımız da kaç haftadır şaşırtıyor. Yani özellikle son iki üç haftadır. E, hatırlıyor musunuz? Şey demiştim en son yayında. E, sürpriz adaylarında ben e, Türkiye Süper Ligi önermiştim direkt. Bundan daha büyük sürpriz yok diye.
<laughs> Ne?
E, gerçekten yaşadık da.
Geçen hafta öyleydi.
Aynen. Geçen haftaya değinsek <laughs> zaten bambaşka bir video çıkar herhalde ya. Abi ben de
Sen Galatasaray gol yer deyince bence Galatasaray gol yemeyecek zaten.
<laughs> abi ben de maçı lay lay lom havasında bekliyorum. E, klasik bir halı saha maçı olabilir. E, bu yüzden defans ya da kaleci, yani bir oyuncuyla geçilmesi taraftarıyım. Ben Ömer Bayram'la geçeceğim. Hücum hattından da e, iki oyuncu tercih edilebilir. E, ben muhtemelen sadece Adem'le geçeceğim. Eğer eklemek isteyen varsa da Belhanda Emre Akbaba ikilisinden birisini ekleyebilir. Var mı eklemek istediğiniz bir şey sizin?
Yok abi.
Benim yok abi.
Tamam abi. İkinci maçımız gene bir e, çok iddiası olmayan takımlar arasında Gaziantep Kasımpaşa. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, haftanın en rahat maçlarından bir tanesi iki takım içinde. Kendilerini çok kasmazlar. Karşılıklı gol olur bence. Ama tercihimi Antep'ten yana kullanacağım bu hafta ev sahibi olduğu için. O yüzden de Maxim tercih ediyorum.
Abi bence ligin puan olarak iki rahat takımı, konum olarak da öyleler. Yani bence bence de karşılıklı gol olacak. Ben iki takımdan da oyuncu almayı düşünüyorum. Kasımpaşa'dan Thiam'ı öneriyorum. Gaziantep'ten de Maxim'le Djilobodji'yi öneriyorum.
Koyut'a yetişir mi bilmiyoruz değil mi?
Net değil o.
Kasımpaşa. Hmm. Ee, abi bu maç hakkında şöyle bir bilgi vereyim. İki buçuk gol barajında haftanın en gollü geçmesi beklenen maç. Ben de gollü geçmesini bekliyorum. Ee, yani sürpriz olarak yani gol yiyeceğini bile bile Antep'ten Djilobodji düşünülebilir. Ben almayacağım. Ya da Morais son maçta, yani son maçlarda performansını çok beğeniyorum. Morais de sürpriz adayı.
Bayağı etkili oynuyor.
Aynen. Morais de sürpriz adayı olabilir. Bunun haricinde ben nesnel olarak e, bir Maxim'le geçeceğim maçı. E, Kasımpaşa tarafından da Thiam harici pek bir isim düşünmüyorum. Evet, üçüncü maçımız. Trabzonspor, Konyaspor. Can ne diyorsun?
Abi Konyaspor geçen hafta herkesi şok etti. Yani bence öyle oldu. Kimsenin beklediğini düşünmüyorum. Konyaspor zaten on üç yıl sonra üç gol atmış ilk yarıda. on üç yıl olmuş böyle performans göstermeyeli.
Bil- Bilmiyordum. Güzel, güzel istatistik.
Ee, İnşallah e, küme düşme biliyorsunuz her hafta diyorum inşallah küme düşerler.
Bak ya.
Ama biraz güzel bir galibiyet aldılar geçen hafta. E, Trabzon moralman çok kötü durumda ama yine de e, oyuncu bazında bakacağım. Ekuban'ı çok beğendim çünkü. Çok hırslı oynadı. Bu yüzden ben e, Ekuban'ı tercih edeceğim sadece.
Yani ben de geçen hafta Konya biliyorsunuz Başakşehir'i yendi. Bence güzel de top oynayarak yendi. Başakşehir'i yenmek o kadar basit bir şey değil. Yani ikisinin de puana çok ihtiyacı var. Özellikle Konya'nın. Bence Trabzon zaten havlu attı. Hocası da istifa etti. Yani o tip sıkıntılar var Trabzon'da. Ben iki takımdan da ya istifa eder gibi oldu da herhalde istifasını geri çektiler.
Hüseyin bıraktı mı?
Ben iki takımdan da oyuncu almayı düşünüyorum. Ben eğer Trabzon'dan oyuncu alırsam Ekuban'ı alırım. Konya'dan da oyuncu alırsam Ömer Ali'yi alırım.
Hı. Abi İbrahim, e, şu konuda şöyle söyleyeyim. Biz İbrahim'le yani pandemiden sonraki birçok yorumumuzda bakın aslında Konya e, hücum yollarında seyri değişti. Etkili oynayabiliyor diyorduk. Yani bizi en sonunda pişman etti. En olmayacak maçta pişman etti Konya. Bizi de şaşırttı. Bunu dememize rağmen şaşırttı bizi.
E, ben de bu maçta herhangi bir clean sheet önermiyorum. İki takımdan da golcü oyuncular öneriyorum. E, Trabzon'da Sosa yok. Sosa'nın yokluğunda Duran top artısıyla Ekuban benim ilk adayım. E, Ekuban'dan sonra alırsam eğer Ekuban Sörloth kaptan kaptan yedeği düşünebilirim. Onun haricinde Konyaspor'a girmeyeceğim. E, girersem tek alınacak ismim Ömer Ali ya da Milosevic diyorum. Ömer Ali biraz daha yine out of position'da ileride tek olabilir. O yüzden Ömer Ali yani bir yarım adım daha önde görüyorum. Ee, herhangi bir defans düşünmüyorum dediğim gibi. Ben muhtemelen bir ya da iki Trabzon oyuncusuyla geçeceğim abi. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Benim yok.
Benim yok abi.
Güzel abi. Ekspres hızlı hızlı hemen geçelim. Başakşehir Kayserispor liderin maçına. Ha bu arada önceki maçtan söylemeyi unuttum. Mia cezalı. Onu da ekleyeyim. Evet, Başakşehir Kayserispor abi.
Evet, Başakşehir yıllar sonra Göksel Başkan'ı tebrik ediyorum. Göksel Başkan şampiyon oldu. Ee, bu hafta da bence şampiyonluk maçı Kayseri'de eksik de var. Bu yüzden Başakşehir'den bol bol oyuncu alınabilir.
İbo dikkat ettin değil mi?
Kaleci
Başakşehir şampiyon oldu demiyor adam. Göksel şampiyon oldu diyor.
Göksel Başkan'ı tebrik ediyorum abi, şampiyon oldu. Kendisi başarılı bir...
Golleri o atıyordu.
<laughs>
Sağ dışından.
Bilemem artık. Gol mü atıyor, asist mi atıyor, kırmızı mı görüyor bilmiyorum artık. Ee, buradan benim e, tercihim e, kalecisinden defansına, orta sahasından forvetine. Bence artık bu hafta kendilerini riske atmazlar. Çünkü çok büyük bir başarı. Tarihe geçecekler Türkiye Ligi'nde.
Ne atacaklar diyorsun.
Türkiye Ligi'nde tarihe geçecekler. altıncı şampiyon olarak. E, bu yüzden e, o defanstan ilk tercihim benim Kaysara. Orta sahadan aslına bakarsanız hepsi olabilir. Yani Visca'yı alan da laf etmem. İrfan alana da, Alexis alana da artık birazcık şansa kalıyor bence burada iş. Formda olacaklarını düşünüyorum bu maç genelinde. E, Visca tabii ki. Forvet'ten de Demba Ba.
Abi ben o kadar bu maçın rahat geçeceğini düşünmüyorum. Kayseri'nin evet iki tane oyuncusu eksik. Ama takım olarak bence güzel top oynuyorlar. Ufak da olsa tabii ki şampiyonluğa oynayan bir takım. Tabii ki favori çıkacak maça. Yani ben oyuncu alırsam Visca'yla Clichy'yi alabilirim. Üçüncü olarak da Demba Ba olabilir de yani ben çok gollü bir maç beklemiyorum açıkçası.
Abi ben e, clean sheet bazında haftanın favorilerinden gene Başakşehir. Ama bu benim hissiyatım. Yani çok da bir analiz dahilinde söylemeyeceğim bunu. Başakşehir'in gol yiyeceğini düşünüyorum. Ee, yani Kayseri'nin, Başakşehir'in gol yiyerek kazanacağını düşünüyorum. Ben o yüzden e, kendi kadromda Başakşehir'den clean sheet, yani maksimum bir oyuncu alırım. Tavsiyelerimde de <laughs> tavsiyelerim olabilir abi. Tavsiyelerimde de bu olacak. Ee, yani bir kaleci ya da bir defansa geçilmesini tavsiye ediyorum.
Daha fazla da bir şey önermiyorum. Artı e, Visca bence haftanın en haftanın en bankosu. Kaptan adaylarında da muhtemelen yoğunlukla Visca'yı göreceğiz. E, ben forvetten Demba Ba'yı da öneriyorum. Ben bu maçı Visca Demba Ba ile geçeceğim. Artı sürpriz yapmak isteyenlere tavsiyem. E, ben Kayserispor'dan Kravets'i bu hafta alanlara yadırgamam. Bence çok güzel sürpriz. İkinci planda da Pedro Henrique. E, bence ruhuyla yani tüm azmiyle, iştahıyla oynayan bir isim. Ben çok beğeniyorum. Pedro Henrique de ikinci sürpriz isim olarak düşünülebilir. Bu maç hakkında başka da bir şey söylemeye ihtiyacım yok. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Tamam.
Zaten böyle parmaklarla eklediniz.
Aynen işaretleri yaptık.
<laughs> Biri bir bir diyor, biri üç sıfır diyor. Evet. Sıradaki maçımız Alanyaspor, Denizlispor abi.
Alanya Denizli. Denizli de bizi şaşırttı geçen hafta. Ee, ama bu sefer rakibi e, ligin sağlam takımlarından yine bir tanesi. Bu sefer şanslı olacaklarını düşünmüyorum bu kadar. Yani maç sonucu e, Alanya'nın kazanacağını düşünsem de e, Denizli Spor'un sürpriz ya. İki hafta üst üste bu kadar büyük sürpriz olmaz bence. O yüzden Alanya kesin gol bulur zaten. E, bu yüzden de tercihim benim. E, birinci tercihim aslında Bakasetas olacaktı. Ama bu haftaki orta saha yoğunluğundan dolayı da e, tercihimi ben forvet adayından kullanacağım. Hem de gol krallığını oynuyor. O yüzden Cisse diyeceğim.
Evet, ben de yani ben yine bu maçın kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Denizli küme hattında yani küme düşmemek için elinden geleni ortaya koyuyorlar. Son maçta da gördük zaten Trabzon'a karşı neler yaptığını. Ufak farkla ben de gollü geçtiğini düşünüyorum maçın. O yüzden tercihim Alanya'dan Cisse olacak. Başka bir oyuncu düşünmüyorum burada.
Ee, ben Alanya bazında gol atma yollarında rahat bir maç olacağını düşünmüyorum. Ee, bu yüzden Alanya'dan e, ilk göze çarpan Bakasetas Cisse ikilisinden ben birini tercih edilmesi yönündeyim. Ee, birini tercih edilmesini tavsiye ediyorum. Ee, clean sheet olarak da ben Alanya'nın bir payını görüyorum bu hafta. Belki ilginç gelecektir. Rahat falan takım ama e, Denizli Trabzon'da kazandığı maçta da yani şut ve istatistiklerine baktığın zaman iki gol bulması mucizeydi. Bu sebepten dolayı ben Kolker ya da Juan Fran'dan birini tercih etmeyi düşünüyorum. E, ben Juan Fran'da bir adım daha öndeyim. Bir tane Alanya clean sheet'te tavsiye ediyorum. Başka da bu maça var mı eklemek istediğiniz bir şey? Daha fazla girelim mi?
Yok abi.
Tamam. Abi sıradaki maç düşme hattında ölüm kalım maçı Rize Malatya.
Evet, inşallah Rizespor küme düşer. Gönlüm Malatya'nın kazanmasından yana ama maalesef Malatyaspor, yani Rizespor kötü, Malatyaspor daha da kötü. E, bu yüzden bu hafta e, Skoda üç haftadır gol atamıyor. Bu hafta gol atabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden Skoda önereceğim.
Abi iki takımın da yani son performansları pek iç açıcı değil. Bence güzel, göze hoş gelen futbol oynamıyorlar. Rize kendi sahasında oynadığı için bir adım önde görüyorum. İnşallah Rize küme düşmez bu arada. Rize'den iki <laughs> oyuncu önerim var. Birincisi Boldrin, ikincisi Menyak.
Abi ben de bu maç şöyle düşünüyorum. Ee, kötünün kötüsü kim? Bunun belirleneceği maç. İkisi de berbat. Ee, ligin en kötü top oynayan takım hangisi deseniz ben Çaykur Rize derim. Evinde de böyle evinde oynarken sanki bir tık Malatya'dan şöyle önde gibi ama bence çok da bir farkları yok. İkisi de ligin bence dibinde. Bu maçtan çıksa çıksa bir clean sheet çıkabilir diyorum. Bu sebepten ötürü de Çaykur Rize'den Orhan Ovacıklı'yı öneriyorum. Başka da herhangi bir önerim yok. Bu maça girmeyi düşünmüyorum. Ee, tek ha, ne olabilir? Bütçe dostu kaleci Tarık olabilir belki. Ee, ya da defanstan dediğim gibi Orhan Ovacıklı. Başka da hiçbir önerim yok bu maçta. Sıradaki maçımız Ankaragücü Antalyaspor.
Evet. Ankaragücü biliyorsunuz. O da yine çok yani belki bu kadar şaşırtmamıştır tabii diğer takımlara göre ama çok da Galatasaray'ın durumu da belliydi çünkü. Ee, Ankaragücü bu maçta bence galibiyet çıkartacak yine. Yani sonuçta küme düştüklerini bence biliyorlar da birazcık onur mücadelesi gibi. Ya çünkü mucizelere kaldı işler, öyle söyleyeyim. Onu denemek istiyorlar demek ki. Ee, tek dezavantajları Orgillio. Ben eğer forvette yani İlhan Parlak oynar mı bunu düşündüm ilk başta. Ama siz oynamayabilir dediniz. Onun yanında
Bence arkadaşlar. Tahminim.
yani burada bir kararsızlığım var. Bunun dışında e, Fredrik kaleci düşünebilir. Clean sheet yapabilir Ankaragücü. Onun yanına Scarione düşünebilir. E, benim yorumlarım bu kadar.
Abi ben de iki haftadır zaten çok fazla eksikle çıkıyor Antalya biliyoruz. Yalnız bu eksiklerine rağmen ortaya çok dirençli bir futbol koyuyorlar. İki haftadır yani güzel top demeyeyim de defansa ve hücumda güzel etkili oluyorlar. Pozisyon vermiyorlar. Pozisyon bulursa da değerlendiriyor Antalya takımı. Yani ben yine kolay bir maç olduğunu düşünmüyorum. Ankaragücü'nün de küme düştüğünü kabul ediyoruz artık. Yine de yani bir oyuncu tercih edecek olursam daha çok puana ihtiyacı olan Ankaragücü'nden oyuncu alabilirim. O da Ankaragücü'nün orta sahasından Scarione ve defansından Kitsu olur.
İbrahim'e harfiyen katılıyorum. Bana diyecek çok bir söz bırakmadı. Ee, ben kısır bir maç bekliyorum. Clean sheet çıkabilir. Kaleci Frederick düşünülebilir. Ee, defanstan Kitsiou düşünebilir. Aynı zamanda Paz'dan da formda görüyorum. Ee, yahut Pinto e, köşe vuruşu kullanıyor. Birinden Scarione, birinden Pinto kullanıyor. Yine ya benim görüşüm bu maç kısır geçecek. Bir gol çıkarsa da duran toplardan çıkacaktır. Penaltı yahut e, köşe vuruşu ve benzeri e, serbest vuruş. E, bu sebepten ötürü tek düşünebileceğim hücum oyuncusu Scarione. E, dediğim gibi belki Ankaragücü'nden de clean sheet çıkar. Ben de bir clean sheet'e yer vereceğim.
Evet. Haftanın derbisi. Ne kadar bir derbi olacak gerçi artık bilmiyorum. Yine Beşiktaş'ın bir adım daha iddiası var. Evet abi. Beşiktaş Fenerbahçe.
Ee, inşallah böyle e, bu sezon biliyorsunuz zevksiz oldu. Pandemi girdi, kötü futbol, ıvır zıvır. İnşallah şöyle güzel, kırmızılı, kavgalı, şöyle şanına yakışır bir derbi olur. Türkiye Ligi'ne yakışır bir derbi olur şöyle. Evet, biz seviyoruz böyle şeyleri izlemeyi. Ee, şık golleri olur, abuk sabuk goller olur.
Abi ufak, ufak bir itiraz edebilir miyim?
Tabii.
Yani ben futbolun kırmızılı, kavgalı, dövüşlü değil de böyle güzel, hızlı, daha aç- akıcı bir futbol olmasını tercih ederim.
Ya Türkiye Ligi'ndeyiz kardeşim. Akıcı futbol isteyen Premier Ligi. Burası Türkiye Ligi kardeşim.
Ya sonuçta iki tane büyük takımımız oynuyor. Biraz güzel, göze hoş gelen futbol oynasınlar isterim.
Ya ne büyük takımı, ne büyük takımı babacığım ya.
Küçük takımlar.
İnşallah böyle, ya bizim ülkede büyük takım yok kardeşim. İnşallah böyle güzel.
Bos, Bosman
Ya kardeşim kırmızılı olsun, kavgalı olsun. Maçtan sonra konuşalım, kafamız dağılsın. Tamam mı? Zaten
yanına sarı da olsun, kırmızının yanına sarı da olsun, güzel olur.
olsun kardeşim, ne güzel. E, Burak Yılmaz oynarsa Burak Yılmaz'ı alırız. Burak Yılmaz kardeşimizin durumu belli değil. E, onun dışında yani bu maçtan kimi söylesem yani çıkar şansa Jailson oyuna girer, bu hafta atacağı tutar. Ne bileyim, anladın mı? Yani Dirar zaten Emel'e dövüşmüş. Ferdi'si atar, Beşiktaş'tan Boateng oynar, yani her şey olur. Ben o yüzden bu maçta Burak Yılmaz oynarsa bir onu alırım. Onun dışında bir oyuncum yok yani.
Ya ben de futbol olarak Beşiktaş'ı bir adım daha önde görüyorum. Yani ama sonuçta bir derbi. Büyük de iki büyük takım oynayacak. Oyuncu performansları, hakem performansları, maçları bu tür maçları çok fazla etkiliyor.
Ruiz de yok.
Aynen. Ruiz de gitti. Yani ben yine de ufak bir farkla Beşiktaş'ın galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Boateng'in oynamama durumu var. yüzde yetmiş beş oynar gibisinden konuşulmuş. Yani eğer Boateng yüzde yüz oynayacak olsaydı ilk tercihim Boateng olurdu. İkinci tercihim de Gökhan Gönül olurdu.
Ha, Boateng muhtemelen oynayacak gibi ama kaç dakika oynar, ne zaman girer bilmiyorum. Ee, ben bu maç
Yani o riske girer miyiz? Ben orada sıkıntı var.
ben de girmeyeceğim. Yok, girmeyeceğim. E, ben de Can gibi düşünüyorum. Burak Yılmaz oynarsa kesinlikle alırım. Onun haricinde ta- yani takip etmekte fayda var son dakikaya kadar. Onun haricinde Caner konusunda bir şey demediniz abi. Şu an takımın penaltıcısı Burak yokken.
Ya Fenerbahçe ile oynayınca ben bir şey diyesim gelmedi açıkçası.
<laughs> Abi ben e, Burak oynarsa Burak artı Caner. Daha başka da bu maça girilmesini önermiyorum. Evet, ekleyeceğiniz bir şey yoksa geçiyorum abi. Sıradaki maç Sivasspor Gençler Birliği, haftanın son maçı.
Yok abi.
Haftanın son maçı diyorum da bu arada ilk iki maç harici hepsi saat dokuzda.
Hepsi, hepsi aynı. Aynı.
Aynen.
Sivasspor'umuza başarılar diliyorum. Umarım güzel, bol gollü bir galibiyet alırlar. Gençler bile zaten kurtardı sayılır artık yani. Düşmezler. E, Sivasspor gol bulur.
Gör- Gören de hanım tarafı şeyi sanır. Sivas, Sivaslısı.
Yok. Anım tarafı değil de Sivasspor'umuz
Beşiktaş'tan dolayı Sivas'ta oldu arkadaş.
Evet, herhalde.
Sivasspor'umuz Anadolu'nun büyük, biliyorsunuz ben Anadolu kulüplerini çok severim. Türk kulüplerini çok severim. O yüzden Sivas böyle gümbür gümbür kangallar. Ee, Sivas'tan Emre Kılınç çok formdaydı zaten. Ee, Cimbom'un çocuğu. Kendisini seviyoruz. Mert Hakan'ı da gördük.
Ha belli oldu bunu.
Emre abisinin dizinin dibinden ayrılmadı.
Bunu Sivaslı evlat.
<laughs> Abi bak yaklaşık böyle yedi sekiz hafta önce Can'ın yorumlarını, Sivas yorumlarını dinlememiz gerekiyordu bence. Çok çok değişiklik olmuş.
Ya özellikle sanki Fenerbahçe'deki maçından sonra bir aşk arttı gibi böyle Can- Emre aşkı.
Mert,
Aynen.
ben zaten Emre için ne dedim? Sen de dedin hatta. Gerçek Fenerli olacağı maç mı dedin? Şey, gerçek Galatasaraylı olacağı maç mı dedin?
Ha bu arada evet o yorumu da hatırlatıyorum size.
Ben de ne dedim?
Evet,
Tabii ki dedim. Yani buradan İbo'dan Mert Hakan Yandaş yorumlarını çok merak ediyorum. Maçı da izlediğimi bilmiyorum tam yani. Çünkü maçlar hep aynı anda oynandığı için artık biraz zor oluyor takip etmesi.
Beşiktaş maçını izliyordum ben.
Yani ha işte Mert Hakan kardeşimle Emre Belözoğlu kardeşlerimiz. Ona kardeş demeyeyim de Emre Belözoğlu denen şahısa arasındaki muhabbetleri görmemiş demek ki. Neyse buradan kısa kısaca diyelim ki Emre Kılınç'ı öneriyorum. Defanstan Uğur olabilir aynı zamanda ve forvetten de Yatabare.
Abi ben söz hakkı alırsam Mert Hakan konusunda özellikle, yani eğer Emre Kılınç'ın performansını ne kadar arttıracağını düşünüyorsak bu maçta Mert Hakan'ın da düşüneceği, düşeceğini düşünmemiz gerekiyor yani. Bence ikisi de aynı şey. Biri Galatasaray'a gidiyorsa, biri Fenerbahçe'ye gidiyorsa bu tip olaylar bizim ligimizde her zaman oldu. Bundan sonra da olacaktır.
İyi oynamak suç olmuş bu ligde. Güzel.
Ya işte senin şeyinle konuştum ben. Senin mantığınla.
İyi oynamak suç olmuş bu ligde. Güzel.
Senin mantığınla. <laughs> Suç değil bak. Sen dedin ya Mert Hakan kötü oynadıysa Emre Kılınç da niye iyi oynadı diyorsun? Galatasaray'a gideceği için mi? Bunu mu ima ediyorsun?
Ben öyle bir şey demedim.
Neyi ima ettin peki? Yani Mert, Mert Hakan Fenerbahçe'ye gittiği için kötü top oynadı.
Adam görevini yaptı. Ben öyle bir şey de demedim. İbo'nun yorumunu merak ediyorum dedim sana.
evet İbrahim, kimler alırsın?
Neyse ben maça maça geçeyim abi. Ben Sivas'tan oyuncu tercihim olur. Çok gol beklemiyorum bu maçtan. İlk tercihim Uğur Çiftçi olacak. Sivas'ın gol yememeye yakın olduğunu düşünüyorum. İkinci tercihim de Emre Kılınç olacak.
Ben Sivasspor'dan clean sheet e, düşünmüyorum. E, siz zaten değindiniz düşünenler için. E, hücum yollarında sürpriz olarak belki Kone düşünülebilir ama Kone de altmış dakikayı zor çıkartıyor açıkçası. E, duran top faktörü falan da var. Bir de bitiricilik konusu da bayağı marifetli aslında. Sürpriz düşünenler için olabilir. Yahut Yatabare olabilir ama benim de tercihim formda bir Emre Kılınç olacak. E, Gençler Birliği'nden de hiçbir oyuncu düşünmüyorum abi. <laughs>
<laughs>
Evet beyler bayanlar. Bitirdik haftayı. Güzel ekspres hızlı bir video oldu. Hemen kaptan adaylarınızı alalım.
Abi benim ben de Visca diyorum.
Ee, ben Visca diyorum abi.
Ben de Visca diyorum. Ya biraz alternatif sunalım. Ee, ben orta sahadan Visca yapmazsam forvetten Ekuban yapabilirim. Onun harici bende de ağır basan taraf Visca ama kendi kadromda belli değil.
Ben Visca yapmazsam bence defanstan Ömer Bayram düşünülebilir.
Evet. Güzel, güzel abi.
Forvet, Forvet'ten de Adem Büyük düşünülebilir.
Can?
Abi ben e, Emre Kılınç derim Visca olmazsa. Onun dışında bu hafta güvendiğim tek bir adam bile yok. Bahis baronlarından korkuyorum zaten biliyorsunuz. Her şey oluyor artık. Dü- Dünyada her şey oluyor. Bu hafta bak.
Acaba şey, herkes böyle sürprizden dili yandı ya. Böyle sıradan bir hafta geçirir miyiz acaba? Bu kez de sürprize kaçanlar yanar falan.
Abi. Abi hiç belli olmaz. İddia bakıyor oranlara, ona göre maçları ayarlanıyor zaten. Biliyorsunuz Barcelona Osasuna'ya yeniliyor. Ona yeniliyor, buna yeniliyor. Ivır zıvır. Yani o yüzden birazcık kalbiniz içinizden geleni seçin artık. Ben son iki hafta artık, tamam mı? Biz çünkü düşündük ettik. Çünkü biz burada yayın çekiyoruz ama yayından önce bazen üç dört saat konuşuyoruz.
Evet.
Tamam mı hani?
Aynen.
O mu, bu mu, şu mu, şu poz- ya pozisyona kadar mesela Ömer daha detaylı diyor. Orada o buradan girer, şu buradan girer hani. Ama birazcık da şey olacak ya. Şansınız olacak yani bu işte.
Kesinlikle abi. Ya bu yüzden şöyle genel sıralamaya oynamayanlar için e, ya bu iki haftayı sürpriz olarak değerlendirebilir.
Bakalım hayırlısı olsun.
Ama şunu da mesela e, banko gördüğünüz ne bileyim üç dört oyuncu iskeletinizde böyle üç dört oyuncu gene olsun. Ama üzerine sürpriz çıkanlar için zaten bence her maç hemen hemen sürprize değindik. Daha fazla da sürprize değinmeye gerek yok. Şöyle en çok çalışanın, hak edenin, kafa patlatanın, emek verenin kazandığı bir hafta olsun oğlum.
Evet. Evet.
En son bunu dedik. Kadrosunu güncellemeyen adamlar ödül aldı ya. Bizim var ya
Kalecisi, kalecisi olmayan adam.
kalecisi olmayan aldı ya. Bunu da demesek mi acaba? Can, totem mi yapsak?
Bu hafta da abi en az emek veren şampiyon olsun.
İyi olan kazansın.
Abi hiç ligle alakası olmayan otomatik kadro yapan <laughs> alsın.
Daha iyi puan oldu geçen hafta.
Değil mi? Herhalde şey oldu ya.
Otomatik kadrolar.
Geçen hafta herkes otomatik kadro yapsa baraj <laughs> yükselirdi herhalde.
<laughs> Aynen.
Doğru.
Gerçi Beşiktaş biraz yükseltti barajı da. Neyse. Evet abi, var mı demek istediğiniz, eklemek istediğiniz son bir şey?
Rizespor ve Konyaspor inşallah düşerler.
Benim yok abi.
<laughs> Ya her hafta diyorsun zaten.
Hatayspor hoş geldi.
Abi Konya düşmeyecek.
Hatayspor ligimize hoş geldi.
Rize düşecek. Ben sana buradan söylüyorum.
Abi inşallah ikisi de küme düşmez.
Kim düşsün İbo?
Kim düşecek lan o zaman?
Malatya düşsün abi.
Malatya düşsün.
Malatya Ankara Gücü.
Oo. Benim Malatyalı kardeşim var.
Abi
Ondan özür dile.
<laughs> lan biz Konyalıyız.
Konyalı Konyalı kardeşin yok mu? Burada Konyalı kardeşim var.
Kardeşim Konya, Ömer Konyalı değil.
Gerçi ben, ben Antalyalı oldum artık.
Sen
Ben <laughs>
sen Konyalısın lan. Sen de Anteplisin lan.
kardeşim ben yarı Antepli, yüzde yetmiş beş Antepli, yüzde yirmi beş Konyalı.
Senin da- damarı kessek yeşil beyaz akacak artık. Mevlana gibi be. Yeter be kardeşim.
Ben ben de yüzde yetmiş beş Antalya oldum ya.
İyi, iyi bir şey değil mi?
Ama bak karşı <laughs> karşıtı öneriyorum.
Adamsın.
Neyse. Abi tamam o zaman ya. Eklemek istediğimiz daha fazla bir şey yoksa herkesi otuz üçüncü hafta üç kafa tek ses kadrosuyla baş başa bırakalım. Hoşça kalın.
Haftaya görüşürüz.
Esen kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.